Doğan nerede okuyor Doğan? Yeditepe hangi bölüm?
Tarih okuyor hocam.
Tarih. Hititler, Urartular falan. Ya ne çekerdik kardeşim.
Gerçekten.
Allah Allah. İşte bilmem kaçıncı Hatuşil ne yaptı bilmem ne falan. Bir tarihlerine tek tek ezberletirlerdi ya. Ne çilelerden geçtik kardeşim ya. Resimlerini de yapardık. Hep tek tek. Dediler ki bize bir tarih, kronolojik olarak hepsini hazırlayacaksınız. Atilla'nın resminden tut, Roma'nın efendim işte o giriş kapılarına kadar falan. Ya ilkokuldaki eğitim kardeşim hiçbir yerde yok benim gördüğüm. Yani. En zor yer ilkokul yani. Acayip eğitim alıyorduk yani. Ortaokul var. Ya bir kere eğitimin genel kültür amaçlı olduğunu bize söylemiyorlar. Biz çile çekmeye gidiyoruz zannederdik. Yani ben bu belaya nereden girdim diye düşünüyordum yani. <laughs> Ya söylesenize kardeşim, genel kültür çok güzeldir. İnsan değil mi kültürlü olursa güzel konuşur. Karşıdaki iyi anlar, dünyayı güzel kavrar. İslam'ı güzel anlatır. Genel kültür insanın içini açan, insanı güzelleştiren bir nimettir diye söylesene. Hayata geçirirsin dersin. Allah'ın güzelliklerini anlarsın, Allah'ın sanatını anlarsın. Anlat amacını, ne olduğunu bilmiyoruz ki. Tahta sıralara otururduk böyle. Dirseklerimiz tahtanın üstünde. Yakalıklar falan. Siyah önlük. Saatlerce kıpırdamadan otururduk. Konuşmak da yasak. Dikkat, hazır ol falan. Ya bunlara gerek var mı kardeşim ya? Film olarak çocuklara seyrettirirsin. Bütün tarihi çok güzel film olarak anlatabilirsin. Ve burada amaç çocuklar genel kültür diyeceksin. Ya mesela kimyayı büyük bir zevkle öğrenir çocuklar. Çok eğlencelidir kimya. Fizik bile çok eğlencelidir. Ama anlatır bir şekilde işkence tarzında anlatıyor kardeşim. Fizik kanunlarını ezberle. Sonra ondan sonra unut. Bu çektiği eziyet ne olacak çocuğun? Değil mi ya? Ezberledin mi aklında kalması lazım yani. Faydalı bir şeyse ezberlersin, tutarsın aklında. Unutacağın şeyi ne öğrenirsin yani? Yok Hatuşil ne zaman doğmuş? Bana ne Hatuşil'den ya? Eğitim Mehdiyet devrinde bir görün. Genel kültürü, uslubu. Ama hayrettir ya, çok kısa sürüyor, ondan sonra yeniden esaslı bir bozulma. Hayredecek bir bozulma olacak.